Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün FNAF dört oynayacağız. Ücretsiz indirdim Google'dan. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Arkadaşlar korkunç bir bölüm olacak. Jump scare bir oyun. New Game. Night bir. Gece bir yani. Nasıl? Allah. Flashlight. Hmm. Nasıl gideceğiz o? Oha. Ya yeri git geri. Ya işte. Hı. Heh. Tamam anladık. Ya şu warning gidebilir mi? Saat bir oldu şu an. Tamam. Arkamıza nasıl dönüyorduk? Tamam. Hmm. Ah. Buraya gidelim. Vallahi bir ses geliyor. Vallahi oyunun anlamı zaten böyle korkunç şeyler geldiğinde gitmek, değil mi? Ya, gitmek istemiyorum oraya. İlk gecede hiçbir şey olmuyor abi. Ne oldu? Git şuraya.
Kapat. Abi saat üç oldu. Hala bir şey yok. Aa.
Benim bana da.
Jumpscare atınca telefonu... Ne olur ne olur. Aa. Hadi ama artık oyunun bir amacı kalmıyor ki. <gasps> Bir şey mi geçti? Video geri sarın bakın, bir şey mi geçti az önce? Lan ne yapıyorsun? Dolaba git, bakmadım ki. Şu dolabı kapatacağım, öyle gideceğim. Geri git. Ya, olmuyor ki. Olur.
Hayır.
Ha. Tamam. Bakın or Aa, arkaya hiç bakma. Oo, o neydi? Ne olur bakmak istemiyorum. Geri git ya. Arkadaşlar jumpscare. Oo. Bakın. Bakın kesin kesin orada.
Oraya gitti. Hayır.
Gitmeyeceğim. Gitme. Lan oğlum ağlama lan hemen. Gidiyorum.
Şimdi.
<gasps> Oo.
Ya, şimdi kalbimde korkucu ya.
Kon.
Ya.
Abi çok korktum.
Böyle sesine ya çok korkutuyor.
Ya saat beşti galiba. La oğlum baksana şuraya. Ya. Lan oğlum.
Açılmıyor ki.
Az önceydi ama Chica.
Ama en korkucu çıkar.
Of ya.
Bana göstersene ya.
Hmm. Sana göstermiyorum ki. Oynuyor mu? Ya baksana ya. Ne olur.
Bak arkada bir şey olursa kesin kapılarda da bir şey vardır. Burada hiçbir şey çıkmadı. Hani bekliyorum böyle uzun süre. Ne yapacaksınız bakalım. Buradan bir şey çıkacak abicim. İlla ki. Evet, çıkmıyor ya. Ya genellikle bu kapıdan bir şey çıkar. Öyle gördüm ben. Saat bir oldu. Ya arkada bir şey yoksa kapılarda da yoktur. Ve işte böyle bundan korkuyorum evde. Kapıları kapattığında, açtığında, baktığında. Uf, geri git. Nasıl oynayabiliyorum gerçekten hiç bilmiyorum. Arkada ar ya abi. Dolaba bakmak istiyorum sadece. Uzun süre kapalı tutacağım.
Dolapta hiçbir şey çıkmıyor.
Hop. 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 Abi. Ya gitmek istemiyorum arkadaşlar. Sırf sizin için. Yoksa korkudan kapatmıştım şu an. Bir gece hayatta kalıp kapatacağım. Ne olur arkada. Oo, vallahi bak arkada bir şey vardı. Ay gitmiyorum. Ne olur gitmeyeyim ya. Çok korkuyorum. Sadece dolaba bakacağım arkadaşlar. Saat beş olana kadar dolap. Yok oğlum beş olmasın ya. Ya arkadaşlar hep dolaba bakmak istiyorum. Hoppa hoppa hoppa. Bu flashlight'ı uzun süre basacağım. Bu oyunda çok oğlum bozuldu la, basmıyor. Vay, flashlight bozuldu abi.
Oraya ışık basıyoruz.
Gidelim.
Ayrı kalacağım.
Aa, saat dört. Arkadaşlar saat dört, sadece böyle etrafa bakacağım sadece. Sadece abi. Bir gece hayatta kalmak istiyorum. Ve gidiyorum. Bakalım hep bir şey çıkar. Oo çıkmadı. Git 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 git. Ee, bu kapıya da gidiyorum.
Heh. Şimdi hiçbir yere gitmeyeceğim. İki kapıya da baktım. Şu ben. Oo, o ne o ne o ne? Hayır. Hayır, gitmek istemiyorum. Hayır. Lan oğlum arkamı dönmesene. Aa, saat beş oldu. Ne olur hayatta kalayım abi. Çok korkuyorum.
Bütün kapılara bastı. Yerine.
Yer. Ah. Oyunda tek korkunç bir an vardı, o da Chica'nın yiyişi. Ne olur bir gece hayatta kalayım, devamını sonra yaparız. Ne olur artık altı olsun artık, saat beş şu an. altı olsun ne olur. Ah, saate bir şey oldu. Hadi. Hadi hadi. Hadi lan. Ah, ne olur çok korkuyorum hadi. Hadi. Oh, oh oldu.
Kazandın mı?
Oh, kazandım. Oh be. Oh. Yok arkadaşlar, bir sonraki diğer bölümde görüşürüz. Burası da